Bugün 25 Şubat 2023 Cumartesi günü. Daha önce yapmış olduğum 4 zamanlı ve 2 zamanlı motorları tanıtmak istiyorum. Bu 4 zamanlı motor, 6 vitesli motosiklet için başlamıştım. Bu da 2 zamanlı motor. Bu motorları 1995'te, daha sonra ikinci 4 zamanlıyla 2015'te başladım. Bunlarla ilgili yaptığım resimleri, yani kalem, kağıt çizdiğim resimleri ve yaptığım parçalar tümüyle bana aittir. Amacım Türk ulusunun motoru kendi yabancıya bağımlı kalmadan motor yaptığını göstermek, olabileceğini göstermek ve Türk ulusunun gençlerinin örnek olmak. Şimdi size bunları göstermek istiyorum. <coughs> Burada ilk yaptığım motor 95'te başladım. Onun kesiti, yani resim çok, bir tanesi bu. İşte burada gömleğin pencereleri. Bunları gömleğin pencerelerini matkapla çürüttükten sonra eğeleyerek yapmıştım. Bununla ilgili resimler burada epeyce var. Hepsini uzun uzun gösterirsek zaman alacak. Yani sıkıcı olmasın diye şöyle hızlı geçiyorum. Burada karbüratörü var. Burada karbüratörü var. Tasarım bana aittir. Sonra bu 4 zamanlı motoru göstereyim size. 4 zamanlı motorun şurada krankı ve işte diğer parçaları şöyle. Burada o motorun vites değiştirme çatalı ve yıldızı. Şöyle bu resimleri göstererek devam edeyim kısaca. Yine burada subaplar, bu emme subabı, egzoz subabı, kam mili ve aşıklar. Ben 4 çeşit kam mili yaptım. Bunların kimisi 144 derece aldı, kimisi farklı farklı alındı. Burada yine vites değiştirme ve çatalı. Sonra burada kam mili ve subapların konumu. Merkezden 17 derecedir iki subap ve bu kam mili buradadır. Bir aşık burada. Bu parçaları göstereceğim şimdi. Hepsi şurada yan tarafta. Resimleri bir tanıttıktan sonra burada karbüratörleri inceliyorum. Burada Rus karbüratörünün bir bölümü var. Burada Japon Kaihen karbüratörü var. Bunları nasıl çalıştığını inceleyerek kendi karbüratörüme buradaki yararlı güzel bilgileri de aktarıyorum. Yani var olan teknolojiyi bilmek ve o bilgileri de kendi yapımıza aktarmak zorundayız. Yani bilimden yararlanmak zorundayız. Burası şanzımanın dişli kutusunun parçaları.
Böyle. Yine bu şanzımanın diğer birisi alt birisi üst parçaları. Burası marş motorunun parçaları. Dişliler, yani yapacağım marş motorunun parçaları. Burası vites oranları. Yani hangi altı vitesli olduğu için hangi viteste ne kadar hız yapacağız? Bununla ilgili bir hesaplama, değerlendirme, dişli oranları, dişli sayıları ve onların eksende tutması. Burada işte hız dişli oranı yine. Hız dişli oranı. Burası vites değiştirme tamburu ve çatalların konumu. Burada sağ sol diye yanlışlar yapabiliyorsunuz. Sağda olacağına solda yapıyorsunuz. Solda olunca sağda. Yaptığım parçalardan da öyle bir sürü bozulanlar oldu. Burası, bu da Çin kamının değerlendirdiğim sonuçla eğrileri yaptığım. Bunun iki tepe noktası 145 derece. Ondan sonra burası benim kendi kamımın en son hali. 4 çeşit kam mili yapmıştım. Bunların değerleri, yani subap zaman diyagramı bu. Bunları bilmek zorundayız. Burası çatal sürücünün eğrileri, yoksa kilitleniyor. Şu geçişler çok önemli. Ondan sonra yine bu deminkinin devamı. Burada yine kaydırıcı sistem, çatalın üstten görünüşü. Çatalın burada kitleme çatalının çalışması, parçası, yatar çene. Şurası işte sürücü çatal. Bu parçalar burada. Burada yıldız var. Yine dişli kutusunun parçaları, görüntüsü, oranları. Ondan sonra yine burada çatallar ve şanzıman parçaları. Burada motorun büyük bir resmi. İşte yandan görünüşü, krank mili, kavrama, priz direk, çıkış direği, silindir. İlk önce hava soğutmalı yapacaktım, sonra su soğutmalıya çevirdim. Burası kam mili, horozlar, subaplar falan. Ondan sonra yine bu motorun, deminki motorun bu sefer yandan görünüşü. Birisi bir yandan, birisi biri önden, biri yandan. Burada yine krank ve piston kolu. Şimdi şurayı tekrar dönersek, şu altta ilk yaptığım motorun parçaları. Bunlar manyeto bobinleri. Şimdi yeni yaptığımda 6 mıknatıs koydum. Daha önceki 4'tü. İşte krank mili, piston, silindirler, karbüratörün parçaları. Bu gömlekleri Adana Silsan'a döktürmüştüm. Silindir kapakları. Motosiklete için düşündüğüm jantlar, kendi jantlarım. Buralar motor gövdeleri. İlk yaptığım motor krank dengesinde parçayı koyduktan sonra çalıştı ve ilk motor Parça yerinden koptu krankın, açıldı ve şuraya çarptı. Şuraya çarptı, motoru patlattık. Sonra yenisini, yeni gövdeyi değiştirdim. Burası birinci motor. Bu yaklaşık işte 1998'de falan bitti. O motor bu motor. İşte karbüratörü burada. Manyetos aşağıda. Elektronik ateşleme sistemi yapmaya çalıştığım motor bu. Çalıştırma ipi. Meksa Vakfı'nda çalışıyordum. Onlar da parasal anlamda destek oldular. İkincisi bu 4 zamanlı bir motor. Üstten eksantrikli piston, standart piston aldım. O piston 71 mm çapında kare bir motordur. 6 vitesli çıkış, motosiklet çıkış zinciri. Burası dinamo. Dinamonun mıknatısları burada. Bu da bobini. Kendi bobinim. Kendi sardığım bobin. Burası krank dişlisi 1/3'tür oran. Kavrama. Ondan sonra bunlar işte kavrama parçaları, marş motorunun saçları, marş motoru gövdeleri. Bu mıknatısı kullandığım için mıknatıs bulamıyorum. Bu mıknatıs buraya göre yapıldığı için böyle oldu marş motoru. Başka çaresi yok. Yani mıknatıs yok. Su pompası, onda yağ pompası. Bunlar su pompası, yağ pompası. Konya'ya döktürdüm. Savurma döküm bunlar. Sonra bunları tornayla gömlek yaptırdım. 2 tane o-ringlidir. Bujiyi de kendim yapacağım için bujileri de porselencilerle bunları yaptırttım. Sonra bunu buldum. Türk malı. Bunlarla bujiyi yapmaya çalışacağım. Kesin değil. Buji konusunda porselen benim dışımda olduğu için pek bir şey yapamıyorum. İki tane krank yaptık. Bu bir tanesi de bu takılmamış krank. Şurası yabancı malı. Şurası yabancı. Buji, bunlar yabancı malı. Şunlar yerli sanayi. Şurası yerli sanayi. Şurası yerli sanayi. Yani piston, subaplar. Bunlar yerli sanayi. Şunlar da tümüyle benim yaptıklarım. Bunlar işte subap, vites, çatal, sürücü. Bunlar. Vites, çatal, sürücü. Çatallar burada. Çatalların ayları yok. Şunlar buraya giriyor. Buraya giriyor bunlar. Ondan sonra şurada kam milleri var. Burada kam milleri var. Burada şu debriyaj, sinter, sürtünmeli parça. Bu kendi geliştirdiğim bir şey. Yabancıya bağımlı kalmamak için bunu kendim böyle tasarladım. Sinterleri aldım, buraya yerleştirdim, pres yaptım ve bu kağıttan yapıyor yabancılar. Onlara bağımlı kalmamak için ben böyle bir yöntem geliştirdim. Bunlar bir tanesi işte bunlar da zincir sistemlerini, bu yani kam mili, krank mili sistemi. Şu tek yönlü şeyden Bu da marş motorunun tek yönlü rulman bu. Kendi yaptığım tek yönlü rulman. Marş motoru çevirdiği zaman motor harekete geçiyor, sonra boşa çıkıyor. Tek yönlü rulman bu. Şunlar yağ pompaları dişleri. Şunlar şu dediğini göstermiştim. Onu kavrama diski bu. Şunlar kavrama diskleri. Bunlar hem böyle deliklisi var, düzü var. Sonra bu da dinamonun saçları. İşte burada sardık dinamonun saçları. Bunlar marş motoru saçları. Ondan sonra şurada ilk yaptığım horoz buydu. İlk yaptığım horoz bu. Bu olmadı. Sonra bunu yaptım, bu da olmadı. Sonra en yaptığım bu. En son yaptığım bu. Şurada rulman var. Bu rulman şu kam milinin burun üzerinde çalışıyor. Şunlar kamalı mil. Burada yine dişli kutuları var, dişliler var. Bu motorun neyi kaldı? Bunlar da jantlar. Bu da TUSAŞ'ın yıllar önce, yaklaşık 25 yıl önce, en az 25-28 yıl önce TUSAŞ Martı adında insansız hava aracı yapmıştı. Onun pervanesinin yapımında benim ciddi bir emeğim vardır. Ondan bir tane almıştım. Bu da yıllar önce TUSAŞ Savunma Sanayi'nin yaptığı Martı insansız hava aracının pervanesi. O da burada. Burada diyeceğim şu. Türk gençleri, Türk ulusu isterse çok şeyler yapabilir. Bunun için başvuracağı alan gerçek anlamda bilimle, üretimle buluşmak. Buluşursa, buluşacak zaten. Buluşmak zorunda. Anadolu gibi bir coğrafyada yaşamak için Türk ulusunun yabancıların ağzına bakmadan kendi yetenekleriyle bütün o uçağını, tankını, topunu, gemisini, her şeyi kendisi yapmak zorunda. Yoksa Anadolu'da bize onurluca yaşamak olası değil. Türk ulusu Anadolu'da varlığını sürdürebilmesi için üretim toplumu olması gerekir. Ben de kendi çapımda, kendi gücümle üretimin önemli ayaklarından biri olan motoru yapmaya çalışıyorum. İki zamanlı motoru yaptım. Efendim benim motorlar yabancılardan çok ileri olacak falan şu anda mümkün değil. Bu bir kültür işi. Bir kişi değil, 1000 kişinin bu işlere, 10.000 kişinin soyunması gerekir. Türk ulusu Atatürk'ün gösterdiği doğrultuda çağdaş uygarlık düzeyini yakalayacak ve üretim toplumu olarak tam bağımsız olarak yaşayacaktır. Sağ olun.